Hadi arkadaşlar gül gönderin. Hadi uçak gönderin. Bütün göğsümü açacağım. Aa, hava ne kadar bugün çok sıcak değil mi? Hadi arkadaşlar uçak gönderin. Hadi hadi uçak gönderin. Açtım açtım.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Enayi avlıyoruz abi.
Nasıl yani?
Abi iki sütyen gören. Baksana iki tane sütyenimizi açtık. yüz bin lira para topladık abi.
Abi fenomenler artık böyle yapıyor. Ne yapak yani?
Oğlum bu sanal pezevenklik lan.
Böyle bakınca öyle gözüküyor.
He.
Ama abi bu işte hakikaten para var ya. Vallahi çok iyi para var abi. Baksana abi ya. İki tane meme açtık abi. yüz bin lira para topladık ya.
Allah Allah. Aziz bu sanal pezevenklik değil mi lan?
Öyle abi, işi bulmuş bunlar.
Hani şimdi sen gelince şey yaptık. Yoksa biz biraz daha açsak akşam beş yüz bini toplayacağız değil mi Burak abi?
Kanka Beykoz'daki.
Abi yemin ederim bırakacağım. Şu Beykoz'daki yazlığı alalım. Vallahi bırakacağız. Söz abi.